Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta artık güncellemenin son kostümü de geldi. Surge kostümü, el yapımı Surge kostümü kırk dokuz taşa markete şu anda geldi. Bugün sizlerle birlikte bu kostümü alacağız ve ücretsiz rozet paketini de bu bölümde tabii ki alacağız. Hatta isterseniz ilk onu alalım, bakalım neler gelecek. Crow pembe karla geldi. Ağlamayı severim zaten, bunu her zaman söylüyorum. Ağlama geldi, güzel oldu. Ve şöyle artık son kostümü de alalım. Ee, normalde cuma geliyordu. Perşembe geldi kostüm. O da ayrı bir kafa zaten, onu da biliyorsunuz. Ee, Brawl Talk artık yakındır diye düşünüyorum. Ve kostümümüzü aldık arkadaşlar. Şöyle kostümümüzü de girip bir tek hesaplaşmamız var ya. Ada işgali mi var? Ada işgali birazcık garip olacak ama bakalım. Şöyle Surge'le birlikte oynamak istiyorum. Arkadaşlar bu videoyu sizlerden şöyle bir üç bin like bekliyorum. Ee, like atarsanız çok sevinirim. Şöyle hemen şunları alıp ortaya doğru oynamam lazım ama burada görmüyoruz biz. Surge'le oynamamız zor. Surge'le oynamamız zor. Birisi gelmez inşallah ya. Allah, boşa attık. O gelecek şimdi değil mi? Aha. Ona pushladılar. Okey, güzel. Ben şuradan şöyle yapsam. Kardeşim. Aha. Bir tane daha var. Aa, el yapımı Surge. Oğlum buradan şimdi gelecek, öleceğim ben ya. Biliyorum bunun böyle olacağını. Lan. Kaçtık kaçtık, sıkıntı yok. Ayda, gördünüz mü o? Biliyordum ama o Leon'un pushlayacağını biliyordum arkadaşlar. Lan anam, Ems çıktı o. Oğlum herkes buradaymış. Bir dakika şimdi orada. Tamam tamam tamam, dur dur dur. Dur bir dakika, sıkıntılı. Oha, herkes öldü orada var ya. Şimdi Bibi kaldı, Ems kaldı galiba, bir de Lou kaldı. Ems öldü mü bilmiyorum bilmiyorum. Emin olamadım. Kardeşim senden bir ulti kas kastırmayacaksın değil mi sen bana? Aha. Uy. Kardeşim aynı kostüm. Aynı kostüme dön. Bir dakika. Ama şimdi sen vurup satarsın diye de bir korkmuyor değilim şimdi. Yalan yok. İnanamadım sana nedense. Bibi çık kardeşim. Hop. Güle güle. Aa, bir dakika, üç şeymiş lan. Aa, bir kişi daha var sandım da. Salıyor mu? Hop. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bu arada kostümü beğendim. Kostümün görünüşü, oyun içerisindeki görünüşü, buradaki <laughs> görünüşü de güzel. E, değişik abi böyle e, nasıl diyeyim, böyle antika kostüm gibi duruyor. Cidden antika kostüm gibi duruyor. Yani dandik gibi duruyor. Ama dandik gibi durması hoşuma gitti. Bilmiyorum. Garip. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Veyahut da aldınız mı? Genelde almıyorsunuz siz ama hadi onu soralım abi. Şimdi diyeceğiz abi ne alması, taş maç yok. Almadık hiçbir şey yazacağınız ama olsun, yine de bir soralım. Neden sormayalım ki? Ben bu ikiliye oynarsam İsmail abi beni keser mi? İkili oynarken. İsmail abi kutuya vur. Ben de sana vurayım abi. Ama şimdi aks falan basıyorsun, ayıp ediyorsun ha. Ben senin kafana aks basıyor mu? Basamam zaten. Bassam da bir işe yarar. Kardeşim. Helikopter. Tamam güzel. Şunu da aldım mı? Bence okeyiz ya. O Colette nerede? O Colette... Ay şeyli meli çıkmadı müddetçe herhalde ölmeyiz değil mi? Oğlum alarmım çaldı lan. <laughs> Videonun ortasında alarm... Evet, kostüm alabilmek için alarm kurdum da yanlış kurmuşum arkadaşlar. Ben on birde gelecek diye kurdum. Saat onda geldi galiba bu kostüm, onu da anlayamadım. Video bir tık geç gelirse sebebi zaten budur. Normalde on bir buçukta atıyorum ya videoları. Her neyse, çok da önemli bir şey değil bu. Böyle biz kardeşim seri birinciliğimiz... Aha sekizmiş lan adam. Vur vur vur. Kardeşim onlar benim ama. <laughs> Onları sana sana yar etmem onları. İnanıyorsan oynamaya devam edebilirsin kazanacağına. Yaklaşsana biraz, ışınlanıp keseceğim. Bir yaklaş biraz. Ufak bir yaklaş ya. Aa. Tamam, bitirdi mermileri. Şöyle bir tane daha boşa bastırdık. İnanması güzel bir şey ya. Bak, baksana üç bin iki yüz. iki hit öldürüyorum oğlum. Yani neden oynuyorsun ki? Hiç gerek yok kardeşim. Hiç gerek yok. Bu arada elindeki kılıcı yeni fark ettim. Bir dakika. Elimdeki kılıcı son anda gördüm. O yeşildi galiba ha. Normalde yeşil renk değil diye biliyorum. Tabii şimdi onu dördüncü seviye kasmamız lazım. Çünkü elimizdeki kılıç gitti. <laughs> Ona bakacağım diye böyle bekliyorum. Ama tabii öyle. Bekir ve Şeyma bir dakika. Git oradakini al bari. Beni bir bırak. Beni bir bırak. Ya da neyse bırakma. Merhaba dostum. Aa, bir level lan galiba. iki hit yedi çünkü. Bu kadar az yemez. Tara'nın canının bu kadar az olduğunu düşünmüyorum. Tamam, şunu da aldık. Ama kasılamadık daha. Yani seviye kasılamadık. Okey. dört tanemiz var. beş. Şunu da aldık mı? altı. Herkes yukarıda galiba. beş kişi kaldı. Biz altı olduk, seviyemiz yok. O da ayrı bir kafa. Neyse dur şöyle ortaya doğru oynayayım. İlla ki kasılırız ya. Oğlum adam kalmadı lan. Ne yapıyorsunuz siz? Aa, millet ne yaptı ya? Hepsi bir yerde yığıldı galiba. Ah be. Lan duvara sıktım iki kere. Yeni kostüm nasıl kanka, güzel mi? Al senin olsun o. İyi bari ikinci olalım. Bu adam on olmuş zaten. Bunu kesemeyiz herhalde. Öyle duruyor. Yani seviye kasılmam <laughs> lazım, yoksa mümkünatı yok arkadaşlar. O son adamı da o yüzden bulmam lazım benim. Nerede yatıyor acaba? Acaba aha burada.
Salsana bana eli ya. Aa, bunda da varmış lan kostüm. Aa, sende de var. Olsun, her türlü el yapımı surge kazanmış olacak, o yüzden okey, sıkıntı yok abi. Ya. <laughs> Güzel satmadık mı ama? Ya bence güzel sattık abi. Aksesuarla birlikte o hiti de yemedik. Güzel, temiz üç hite düşüyormuş adam. Onu yani kafamda kaç vurduğumu bilmediğim için hesaplayamadım ama güzel almış olduk. Üçüncü elimizi de. Tomar kardeşim var. Oo, hem üstte hem solumda. Kardeşim sarmışsınız dört bir yanımızı yine. Eyvallah. Ya kardeşim beni bak, beni bir sal bak. Beni bir sal. Sonra neden öldüm? Niye kesildim diye ağlarsın bak. Sana o kadar diyorum. Bak ya. Salmıyor oğlum herif ya. Oğlum bir sal. O savaşçı. Savaşçı kardeşim. Gelsene bir, bir vurup bir tane. Lan bir hızlanacaktım ama. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Öldü bile. Ha, bunun öleceği belliydi zaten. Abi ben artık şu hızımı alabilir miyim? Bir tane hit atmak istiyorum birisi. Teşekkür ederim Tomar. Kırmızı gülüş atarım o zaman Tomar'a. Aa dur, kasılayım ben bundan. Dur, ona dönme. Pis o herif bu. Pis bir adam bu. Allah, hayır hayır hayır. Patlıyorduk ha. Adamsın. Kesti. Bu beni şu an var ya iki ite yer mi? Bilmiyorum, yiyebilir. Canım az benim. Hmm, dört K. Vurabilir. Tehlikeli. Ama aksımız var. Kaçarız. Biz de öyleyiz yani. Bu sefer cidden... Oğlum bir tane daha Tomar varmış. Vur ona, vur ona. Aa, Tomar yedi yüz elli üç kardeşi yok. Biz, biz Tomar'la bir kere takım olduk bile. Nerede kanka? Aha. Hayda. Keser miyiz arkadaşlar? Aa, gaza girdi. Allah, tanıdı mı lan bu acaba? Sen adamsın. Saldı lan eli adam bize. <laughs> Kostüme saldı herhalde. Bilmiyorum. Yan hesabımı da tanımazlar lan herhalde. Yan hesabı tanıyacaklarını sanmıyorum arkadaşlar. Kostümden dolayı salmış olabilir. Şöyle bir tane daha el oynamak istiyorum. Bu eli de oynayalım. Sonra e, siz de abone değilseniz, yani buraya kadar izleyip abone olmayan yoktur lan herhalde. Değil mi? Buraya kadar izleyenler e, yorumlarda arkadaşlar oraya kadar izlemedim yazsın. Ha, ne oldu? Ters psikoloji. Oraya kadar izlemedim. Saçma biraz ama olsun. E, yazabilirsiniz. Neden olmasın ki? Aa! Bir dakika lan, ölüyor adam. Hop. Geçmiş olsun. Güzel yakaladık. Bir ite, bir ite üçüncü seviye. Hadi. Hit. Hit istiyorum. Lan duvarı vurduk. Lan duvarı vuruyorum. Tamam. O Francesco. Francesco.
Bir dakika, o Carl. Tamam, biraz da sana. Bir ona bir sana. Geçmiş olsun. Evet, yeşil kılıcımız. Yeşil kılıç güzel duruyor yalnız ha. Benim hoşuma gitti. Ka Lan bir yandan <laughs> şeyin, şeyin içinde görünce öyle bir garip geldi. Hayır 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 hayır. İndik be. İndik be. Neden indik biliyor musunuz? Çünkü son el dedim arkadaşlar. O son el lanetini biliyorsunuz. Neyse, güzel, sıkıntı yok. Zaten dört tane birincilik aldık. Tomar sayesinde de bir tane az önce almıştık. Evet arkadaşlar, kostüm bu şekildeydi. Yani görünüşü bence güzel. Bir sıkıntısı yok. Dükkana ne geldi saat on birde? E bir şey gelmedi tabi. Zaten ücretsiz ödüller de gelmişti. Burada da bir tane mega kutum varmış. Şöyle şu yeşil taşımızı bir alalım. Ve mega kutumuzdan da altı yazıp aksesuarımızı hemen alalım arkadaşlar. Evet, aldık görmüş olduğunuz gibi. Videonun sonuna geldik. Like atıp abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.